Şimdi bu soruda dönemlerin total olarak yüzdesi verilmiş ve birinci ve ikinci dönem olarak da ayrı ayrı grafiklerde yapılmış. Ya bence bu sorunun asıl olayı hani yüzdeleri yazarken birazcık karışıyor bence iş. Ee, şöyle bakıyoruz. Ortalama dediğin zaman bunların ikisinin toplamı bölü iki. Payda da yüz olduğu için total olarak e, toplamını yarısından şu kısmı elde edeceğiz. Şimdi burada bize vermiş ama hani şöyle baktığın zaman da toplamları yüze eşit olması gerekiyor. Neden? Çünkü bunları kendi içlerinde dönem dönem olarak sıraladık. Bunları da bunların toplamının yarısı olarak, hani bunların direktman ortalaması olarak. Hani yüzde yüz olunca kafamız karışmasın diye söylüyorum. Yani şimdi tablet dediğimizde yüzde yirmi beş oluyor. Telefon dediğimizde yüzde otuz beş oluyor. Demek ki bilgisayar dediğimde yüzde kırk olması gerekiyor. Geriye kalan ortalama bu çünkü. Paydaları da aynı şekilde olacak şekilde ifade edeceğimiz için yüzde birleştireceğiz. Ee, ikinci dönemde demiş ki tabletin yüzde üç yüz altmışta yüz sekiz ise yüzde otuza denk geldiğini bulduk. Burasının bu şekilde yüzde otuz olması gene paydaların eşit olacağından dolayı şu yüzdeyi bulacağımızdan dolayı da üç otuz artı x bölü ikinin yirmi beş olacağını bularaktan iki attık karşıya, burası elli. Buraya da yirmi kalıyor. Yani bu yüzde yirmiymiş kendi içinde. Tablette de birinci dönemde ne kadar olduğunu görüyoruz? yüz olduğunu görüyoruz. yüzde yüz, yüzde yüzde yirmi ise yani beş katıysa yüz elliyi beşe böldüğümüz zaman burasının yüzde otuz olduğunu buluyoruz. Geriye buranın yüzde elli olduğunu görmüş olmak kalıyor. Burası zaten yüzde kırktı. elli ile işte bir sayı topladığında bunun iki katı eden seksen olduğunu biliyorsak buranın otuz olduğunu buluyoruz. Zaten şurada da otuz yüz sekizdi.